Merhaba sevgili izleyenler, bilim ve teknoloji rehberiniz Aktüel Bilim'e hoş geldiniz. Bugün Ulusal Membran Teknolojileri Araştırma Merkezi'ndeyiz ve Genel Koordinatör Profesör Doktor İsmail Koyuncu hocamızla olacağız. Sohbetimize başlamadan önce kısa bir V T R'miz var. İsterseniz önce onu izleyelim, sonrasında keyifli sohbete başlayacağız.
Ulusal Membran Teknolojileri Araştırma Merkezi. Dünyamızda bulunan suyun yüzde doksan yedisi okyanus ve denizleri oluşturan tuzlu su, yüzde üçü ise tatlı sudur. Tatlı suyun hepsi kullanılabilir durumda olmayıp, toplam tatlı su miktarının ancak yüzde üçlük bir kısmı içme ve kullanma maksatlı olarak tüketilebilmektedir. Son zamanlarda hızlı nüfus artışı, çarpık kentleşme ve küresel ısınma sebebiyle mevcut kullanılabilir kaynaklarda hızla tükenip azalma eğilimindedir. Bu sebeplerden dolayı su geri kazanımı, ileri derece su arıtma ve deniz suyunun tuzsuzlaştırılması gibi proseslerin önemi her geçen gün artmaktadır. Bu proseslerin odak noktasında ise membran teknolojileri bulunmaktadır. Membranlar, mikron boyutundan başlayıp angstrom boyutuna kadar inebilen çok küçük gözenekli filtrelerdir. Günümüzde bu alanda araştırma ve geliştirme çalışmaları yapılması ve elde edilen sonuçların üretime dönüştürülmesi büyük bir önem kazanmıştır. Bu maksatla Kalkınma Bakanlığı ile İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörlüğü'nün destekleri ve Profesör Doktor İsmail Koyuncu yürütücülüğündeki geniş bir araştırmacı ekibin katkılarıyla Ulusal Membran Teknolojileri Araştırma Merkezi kurulmuştur. Ulusal Membran Teknolojileri Araştırma Merkezi, kısaltılmış adıyla MEMTEK, ülkemizde membran alanında yapılan çalışmaları tek bir çatı altında toplayıp oluşturulan sinerjiyle çalışmaları daha ileri düzeylere taşımak, polimerik, seramik ve kompozit membranların ülkemizde endüstriyel ölçekli üretiminin önünü açarak dışa bağımlılığı ortadan kaldırmak, sanayi ve kamu kuruluşlarındaki nitelikli iş gücünü arttırmak, yerli ve yabancı bilim adamlarına teknolojinin en son olanaklarını sunarak ülkemiz ve dünya bilimine katkı sağlamak amacındadır. MEMTEK Araştırma Merkezi, İstanbul Teknik Üniversitesi Maslak Kampüsü'nde bulunan Bilim ve Teknoloji Parkı içerisindedir. bin metrekarelik kapalı alana sahiptir.
Memtek Araştırma Merkezi dört ana bölümden oluşmaktadır. Bunlar membran üretimi, karakterizasyonu, modül geliştirilmesi ve proses iyileştirilmesidir. Membran üretimi üç farklı laboratuvarda gerçekleştirilmektedir. Bir nolu membran üretim laboratuvarında düz plaka membranlar hem laboratuvar hem de pilot ölçekli olarak üretilmektedir. Üretilen düz plaka halindeki ultrafiltrasyon membranları poliamid kaplama cihazlarıyla nanofiltrasyon ve ters ozmoz membranları seviyesine getirilebilmektedir. Bu işlemler Türkiye'de ilk kez Memtek tarafından gerçekleştirilmiştir. İki nolu membran üretim laboratuvarında hollow fiber membran üretim cihazı bulunmaktadır. Farklı iç ve dış çaplarda ve farklı gözenek yapılarındaki hollow fiber membranlar Türkiye'de ilk kez bu laboratuvarda üretilmiştir. Üç nolu membran üretim laboratuvarında ise hem laboratuvar hem de pilot ölçekli elektrospinning membran üretim cihazı bulunmaktadır. Burada elektrospinning yöntemiyle nano ağ yapıları oluşturularak membran filtre üretilmesi çalışmaları yürütülmektedir. Üretilen membranların karakterizasyonlarının yapılabilmesi maksadıyla birçok karakterizasyon cihazının bulunduğu membran karakterizasyon laboratuvarı da Memtek bünyesinde kurulmuştur. Bu cihazlarla membranların yüzey karakteristikleri ve ayırma performanslarına dair bilgiler edinilmektedir. Üretilen membranların proseslerde kullanılabilir hale getirilmesi için modül olarak tertip edilmeleri gerekmektedir. Bunun sağlanması ve yeni modüllerin geliştirilmesi maksadıyla Memtek'te modül geliştirilmesi laboratuvarı kurulmuştur. Burada laboratuvar ve pilot ölçekli hollow fiber ve spiral sargılı modüller yapılabilmekte ve yeni modül tasarımları üzerinde çalışılmaktadır. Memtek'te kurulu bir diğer laboratuvarsa membran proses laboratuvarıdır. Bu laboratuvarda membranların kullanıldığı yeni ayrıştırma prosesleri geliştirilmekte, laboratuvar ve pilot ölçekli arıtabilirlik çalışmaları yapılmaktadır. Ayrıca araştırmacıların çalışmalarını değerlendirebilecekleri ve toplantılarını yapabilecekleri modern ofis ve toplantı salonları da Memtek bünyesinde teşkil edilmiştir. Memtek, araştırma ve geliştirme çalışmalarının yanında kamu ve özel sektör kuruluşlarına yönelik membran otopsisi, membran karakterizasyonu, membran seçimi, arıtılabilirlik, kısa süreli eğitimler ve danışmanlık gibi bir takım hizmetlerde de bulunmaktadır. Ulusal ve uluslararası pek çok üniversite ve araştırma merkeziyle ortak projeler yürüten Memtek, her türlü kamu ve özel sektör kuruluşuyla işbirliğine açıktır.
Sahip olduğu imkanları nitelikli çalışmalarla harmanlayan MEMTEK, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üç yılına gelindiğinde dünyada alanında lider bir araştırma merkezi olmayı hedeflemektedir. Ulusal Membran Teknolojileri Araştırma Merkezi. Daha iyi bir çevre için çalışıyoruz.
Evet sevgili izleyenler, V T R'mizin ardından Ulusal Membran Teknolojileri Araştırma Merkezi Genel Koordinatörü Profesör Doktor Sayın İsmail Koyuncu hocamızdayız. Kendisiyle bu araştırma merkezini ve burada yapılan çalışmaları konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler de iyisiniz.
Çok teşekkürler. Bizleri burada konuk ettiğiniz için, bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz öncelikle. Ee, Ulusal Membran Teknolojileri Araştırma Merkezi dedik. Biraz önce V T R'yi izledik ama biraz da sizden dinleyelim isterseniz burayı.
Evet. Ee, Ulusal Membran Teknolojileri Araştırma Merkezi, İTÜ İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörlüğü'ne bağlı olarak kurulmuş bir araştırma merkezi. Ee, özellikle ayırma prosesleri üzerinde teknoloji geliştirmeye çalışan ve bunların uygulanmasını e, üzerinde de prosesler geliştiren bir araştırma merkezi. Ee, özellikle membranlar e, son dönemde su ve atık su arıtma teknolojilerinde çok önem ön plana çıkmaya başladı. Bunun yanında gaz ayırma sistemlerinde kullanılıyor. Ayrıca bir önemli alan da endüstride prosesler içerisinde ayırma prosesi olarak kullanılıyor. Her alanda kullanılabiliyor.
Hı hı.
Buralarda ayırma maksatlı olarak membran sistemlerini kullanıyoruz. Biz burada Ulusal Membran Teknolojileri Araştırma Merkezi'nde neler yapıyoruz diye sorduğunuzda membran üretiminden bunun modül olarak modül haline getirilmesi.
Aslında buraya girmeden önce membranın ne olduğundan da başlayalım isterseniz izleyicilerimiz için.
Evet.
Daha temelden alma noktasında.
Membranlar mikron mertebesinde başlayıp ve daha küçük mertebelerdeki gözenek çaplarından oluşan filtreler.
Hı hı.
E, bu e, gözle göremediğimiz büyüklükte gözenekler. E, bu gözeneklerde biz e, geçirmek istediğimiz parti, e, suyu veya herhangi bir çözeltiyi geçiriyoruz. Tutmak istediğimiz partikülleri de bu filtrelerde tutuyoruz. Ve bu şekilde ayırmak istediğimiz bir işlemi e, gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu su arıtmada mesela nasıl uygulanıyor diye e, bunu bakarsak, e, içme suyunda partiküller var, gözle görebildiğimiz veya göremediğimiz organik maddeler var. E, Bu partikülleri tutacak şekilde, hatta bizim gözle göremediğimiz partikülleri de tutacak şekilde istediğimiz gözenek boyutunda membranlar ile bunları süzebiliyoruz ve tutmak istediğimiz partikülleri suyun içerisinden alıp rahatlıkla arıttığımız suyu içebiliyoruz.
Burası oldukça önemli bir araştırma merkezi öncelikle bu Ülkemiz için bu konuda açılmış ilk araştırma merkezi, belki de tek araştırma merkezi.
Evet. Evet, evet, tek araştırma merkezi.
Buranın biraz kuruluş öyküsünden bahsedelim. Burada yapılan çalışmalardan biraz bahsettik ama vizyonundan, misyonundan genel olarak buradan genel bir öyküden bahsedebilirsek.
Evet. Evet. Ee, şimdi e, MEMTEK, Ulusal Membran Teknolojileri Araştırma Merkezi. E, aslında bizim bu merkezi kurma e, e, geçmişi iki bin beş iki bin altı yıllarına kadar da, e, dayanıyor. E, Devlet Planlama Teşkilatı o zamanki adıyla şu anda Kalkınma Bakanlığı'na e, proje verdik.
Hı hı.
iki üç defa verdik. Sonuçta en sonunda üçüncü başvurumuzda Kalkınma Bakanlığı projeyi kabul etti. iki bin on yılında proje başladı. E, bu e, mekanı, gördüğünüz mekanı e, İTÜ Rektörlüğü tahsis etti ve Kalkınma Bakanlığı'nın verdiği destekle de buradaki bütün altyapı kurulmuş durumda. E, burada e, kuruluş aşamasında sadece İstanbul Teknik Üniversitesi değil, diğer üniversitelerden de araştırmacılar, e, membran konusunda çalışan araştırmacılardan da destek aldık. Kendileri e, sürekli olarak toplanarak burayı en e, iyi şekilde nasıl e, kurarız? Hep beyin fırtınaları şeklinde burası bu hale geldi. E, resmi olarak proje iki bin on iki yılında bitmiş olsa da şu anda e, gerek TÜBİTAK'tan olsun, gerek e, Bilim, Sanayi e, ve Teknoloji Bakanlığı'ndan olsun, e, gerek Kalkınma Ajansı'ndan olsun, değişik kurumlardan aldığımız projelerle e, şu anda burayı aktif olarak bir sürü projelerle devam ettiriyoruz.
Biraz önce gezme şansımız oldu burayı. Gerçekten çok teknolojik bir alandayız.
Evet.
Ee, ve basından takip ettiğim kadarıyla geçtiğimiz günlerde basında da yer almıştı.
Evet.
Ee, uluslararası üniversitelerden oluşan bir ekibin, e, zannediyorum ki Nebraska Üniversitesi'nden bir ekibin ve aynı zamanda dünya çapındaki kırk tane rektörün e, buraya gelip bir ziyareti oldu yakın zamanda ve kendileri de e, buradaki teknolojik e, ortamın kendi üniversitelerinde veya kendi ülkelerinde çok az sayıda olduğunu veya olmadığını söylediler.
Evet. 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 Evet.
E, böyle bir haber okudum, bundan biraz bahsedelim.
Evet. Şimdi tabii e, MEMTEK çok yeni bir kurul, e, yeni olarak kurulmuş olmasına karşın e, bizim özellikle uluslararası sempozyumlarda olsun, değişik e, arenalarda yaptığımız çalışmaları e, duyurduk ve sonuçta e, buraya e, değişik üniversitelerden, yurt içi, yurt dışı birçok, özellikle İstanbul Teknik Üniversitesi'ne gelen bütün ziyaretçilerin uğrak noktası haline gelmiş durumda. Bu e, tabii buradaki altyapının e, sadece Türkiye'de tek bir merkez olmasının yanında dünyadaki sayılı araştırma merkezlerinin arasında olmasından kaynaklanıyor. E, burada e, hedefimiz tabii e, Türkiye'de üretilemeyen bu membranı Türkiye'de üretilebilir hale getirmek ve Türkiye'nin teknoloji geliştiren ülkeler halinin içerisinde yer almasını sağlamak. E, Dolayısıyla ilgi çeken bir merkez oldu.
Teknolojiyi aslında alıp kullanan değil de teknolojisini üreten bir ülke yaratma noktasında belki de çok önemli bir iş yapıyorsunuz.
Üreten, evet, evet, evet. İsterseniz burada ben bir e, e, O konudaki düşüncemi şöyle açıklayayım. Bir sanayiciyle bir sohbet e, halindeyken şöyle söylemişti. E, kırk yaşına kadar hep aldım sattım.
Hı hı.
kırk yaşından sonra da yapıp satmaya başladım.
Hı hı.
Kendi teknolojimi kendim geliştirdim. Ancak kırk yaşından sonra güç sahibi, söz sahibi olmaya başladığımın farkına vardım dedi. Dolayısıyla Türkiye'nin özellikle iki bin yirmi üç yılındaki hedefleri var biliyorsunuz.
Evet, evet.
İşte kişi başına gelir seviyesinin şu mertebelere ulaşmasını istiyoruz diyoruz. Buna ulaşabilmek için ancak katma değeri yüksek, yüksek teknoloji ürünü, ürünler ve teknolojiler bizim geliştirmemiz gerekiyor. Ancak bu sayede o hedeflere ulaşmak mümkün olacaktır. Dolayısıyla bizim teknoloji üreten ülkeler arasında olmamız için bu tür araştırma merkezlerinin olmazsa olmazlardandır.
Ee, Şu son zamanlarda yakın geçmişte bir haberle yine devam edelim isterseniz. TÜBİTAK'la yaptığınız bir işbirliği var.
Evet.
İstanbul'un deniz suyunu arıtarak içme suyu haline getirdiniz. Bu da çok önemli bir yankı uyandıran bir projeydi.
Evet.
Bundan biraz bahsedelim.
Evet.
Nasıl başladı, nasıl devam etti ve ne aşamadayız?
Evet. Şimdi Memtek olarak bizim en ağırlık verdiğimiz konulardan birisi su arıtımı, atık su geri kazanımı konusunda. Özellikle deniz suyunun arıtılması tabii çok önemli bir mevzu. Su kıtlığı yaşayan ülkelerde deniz suyunun arıtılıp kullanıldığını görüyoruz. İşte Orta Doğu'daki ülkelerde olsun, ülkemizde bir kısım yerlerde de kullanılabiliyor.
Aslında sebebine de gelmek gerekirse çarpık kentleşme ve aynı zamanda nüfusun artması tatlı su kaynaklarının tüketimine veya azalmasına sebep oluyor belki de.
Azalmasını. Evet, evet.
Bu yüzden bir şekilde bir alternatif bulmak gerekiyor.
Tabii tür, yani sürekli olarak bizim alternatifler geliştirmemiz gerekiyor. Her ne kadar şu an için herhangi bir sıkıntı gözükmüyor olsa da ileriye yönelik bu teknolojiler üzerinde bizim çalışmamız gerekiyor. Deniz suyunu arıtan teknolojilerin başında da membran teknolojileri geliyor.
Hı hı.
Orada nano seviyesinde gözenekli olan filtreler kullanıyoruz. Deniz suyun içerisindeki iyonları, sodyum, klorür gibi iyonları tutarak deniz suyunu içilebilir hale getirebiliyoruz.
Hı hı.
Bu dünyada, Orta Doğu'da olsun, çok e, Kuzey Afrika ülkeleri, e, Asya'da çok değişik yerlerde kullanılıyor. Ülkemizde e, Ege sahillerinde kullanılıyor, Marmara Denizi'nin kıyısında kullanılabiliyor. E, bu teknolojinin, e, membranın da biz üreterek, şu an, şu anda halihazırda dışarıdan alıyoruz bu teknolojiyi.
Hı hı. Hı hı.
Membranları falan dışarıdan alıyoruz. Dolayısıyla biz burada geliştirdiğimiz membranlarla şu anda deniz suyunu arıtıp e, içme suyu haline getirebilir durumdayız.
Peki suyun kalitesi olarak içtiğimiz su ya da parayla hazır satın aldığımız sudan herhalde bir farkı kalmıyor, öyle değil mi?
Evet.
İçeriğindeki oranlar olarak filan.
Tabii. Tabii. Şimdi tabii membran teknolojileriyle arıttığımızda özellikle biz buna ters ozmoz membranları diyoruz. Suyun içerisindeki iyonları alabiliyoruz.
Hı hı.
Tabii e, İyonları büyük mertebede aldığımız için saf suya yakın mertebede bir su çıkıyor.
Hı hı.
Bunu içilebilir hale getirmek için içerisine iyonlar ilave edip tatlandırılması gerekiyor.
Ee, peki membran teknolojisiyle uğraşmak bahsettiğimiz gibi maliyetli bir iş.
Evet.
Ee, bu maliyeti siz bir üniversite bünyesinde çalışan bir merkez olarak nasıl karşılayabiliyorsunuz?
Evet.
Ya da bunun finansal boyutundan biraz bahsedelim aslında.
Şimdi e, az önce de bahsetmiştim. Araştırma merkezini e, Kalkınma Bakanlığı destekledi.
Hı hı.
E, Kendileri büyük ölçekte e, bu altyapının kurulmasına destek sağladı. Tabii bunun yanında e, buranın merkezinin idame devam ettirebilmesi için gerek personel olsun, gerek sarf ihtiyaçları açısından yeni projelerle sürekli olarak desteklenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Biz bunu sürekli olarak araştırma ekibi olarak aldığımız yeni projelerle devam ettiriyoruz.
Hı hı.
İTÜ Rektörlüğü'nün de tabii bu konuda sürekli olarak desteği var.
Aslında e, şunu da sormak istiyordum. E, maliyetinin yüksek olan bir e, alan membran ama bunun yanı sıra e, bir yandan da nitelikli insan gücüne ve bu konuda çalışan insan gücüne de ihtiyaç var ama kaliteli insan gücüne, kalifiye insanlara ihtiyaç var.
Evet. Teknoloji. Evet. Evet. Kalifiye.
E, bu süreçte bunları nasıl karşılıyorsunuz ve uzun vadede aslında hem bireysel olarak kendi merkezinizin hem de ülkedeki membran teknolojisinin gelişimini nasıl görüyorsunuz?
Evet. Şimdi tabii membran teknolojisi e, özelliği aslında e, bu değişik e, şeyleri var burada. E, bir e, membranların üretim teknolojisi var.
Hı hı.
Bir de bu üretimi gerçekleştirdiğiniz makina, e, donat, teçhizat donanım var.
Hı hı. Teçhizat.
Şimdi e, biz burada tabii yetişmiş elemanı kendi desteklerimizle, burada yetiştirdiğimiz öğrencilerle sağlamaya çalışıyoruz. Makine donanımı tabii Türkiye'de şu ana kadar bir kurulum olmadığı için e, ve geliştirilen bir teknoloji olmadığı için tasarımlarını kendimiz yaptık. Yurt dışından bu konuda destekler aldık e, makine e, altyapı açısından.
Hı hı. Aynı zamanda şuraya gelelim isterseniz hocam.
Kurulumlardan bahsetmiştik.
Ee, dediğimiz gibi Türkiye'de sadece ilksiniz. Hatta dünyada sayılı merkezlerden birisiniz.
Evet.
Türkiye'de uzun vadede veya orta vadede belki bunların, bu merkezlerin sayısı artacak mı?
Evet.
Bu teknolojinin gidişatını nereye doğru görüyorsunuz?
Evet. Şimdi tabii Türkiye'de bu konuda membran teknolojileri konusunda çalışan araştırmacılar var. Değişik üniversitelerde bireysel olarak çalışmalar yapıyor.
Hı hı.
Tabii biz bu merkezde birçok üniversitedeki araştırmacıları birleştirdik. Oradaki araştırmacıların da desteğini alıyoruz. E, tabii bu merkezdeki buradaki alt yapıyla ürünler geliştikçe, teknolojiler geliştikçe bunun Türkiye'de değişik yerlerde, üniversitelerde, Ar Ge kurumlarında bu teknolojinin gelişeceğini, yeni araştırma merkezlerinin kurulmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Tabii buralarda yetişen yetişmiş eleman, öğrenciler doktorasını, bir master'ını bitirdikten sonra oralara gidip bu teknolojilerin oralarda kurulmasını ve yeni merkezde kurulmasını sağlayacaklardır. Burada tabii endüstriye de büyük, sanayiye büyük iş düşüyor.
Ee, Bildiğim kadarıyla burada bölüyorum ama sanayi Üniversite İşbirliği Projesi çerçevesinde uğraştığınız birçok farklı proje de var aynı zamanda.
Tabii Evet. Farklı projelerimiz var. Evet.
Aynı zamanda buranın finanse edilmesi sürecinde de bahsetmiştiniz.
Evet.
Daha önce biten ilginç projelerden biraz bahsedelim ve aynı zamanda üzerinde şu an çalıştığınız projelerden de bahsedelim.
Evet. Evet. Şimdi daha önce e, özellikle e, atık su geri kazanımı ülkemize çok önemli bir hale geldi. Tekstil sanayi atık suları, renkli, tuzlu renkli e, bu atık sular e, şu anda kanalizasyona veya alıcı ortama veriliyor. Biz değişik tekstil fabrikalarında bu atık suların arıtılıp geri kullanımına yönelik e, çok güzel çalışmalar yaptık.
Hı.
Elde ettiğimiz e, sonuçlar da umut verici.
Hı.
Tekstil atık suları, renkli o boyalı tekstil atık sularını arıtıp tekrar geri kullanabilmek, e, sanayide geri kullanabilmek mümkün. Bu şekilde sanayici de e, su ihtiyacını azaltmış oluyor, hem de tuzlu, kirli suları e, alıcı ortama vermemiş oluyor ve dışarıdan satın aldığı sudan çok daha ucuza atık suyunu geri kullanabiliyor.
Vermemiş oluyor. Doğayı kirletmemiş oluyor. Hı hı.
Tekstil sanayinde çalışmalarımız oldu. Petrol sanayinde çalışmalarımız oldu. Özellikle bu doğalgaz, petrol çıkarımı sırasında bir atık su çıkıyor. Bunlar tuzlu ve içerisinde hidrokarbonu olan sular. Alıcı ortama verildiğinde yine alıcı ortamda bunların büyük bir riski söz konusu. Biz bu e, suların içerisindeki tuzu ve organik maddeyi alınıp e, bunu e, alıcı ortama temiz, e, problemsiz bir şekilde verilebilir hale getirdik. Pilot çalışmalarımız oldu. Halihazırda şu anda yine bir tekstil e, endüstrisinde çalışmamız devam ediyor. Şu anda yine ileriye yönelik olarak düşündüğümüz membran üretimi üzerinde değişik sanayicilerle çalışmalarımız var. Bir Aksa akrilik kimya sanayi endüstrisiyle bir santez projesine başladık. Membran üretimi konusunda.
Hı hı.
Bunun yanında değişik sanayicilerle, e, tabii bu membran teknolojisinde yüksek basınçlı pompa gerekiyor. Bu pompanın e, üretilmesi üzerine daha düşük basınçta daha az enerji kullanan pompalar üretilmesi konusunda çalışmalarımız devam ediyor.
Hı hı. Gelişmeler gerçekten umut verici ve bizi daha ileriye taşıyacak gibi görünüyor.
Evet, evet,
Biz de bu çalışmalar için aslında bir yandan da sizlere tebrik ve teşekkür etmekte fayda görüyorum.
evet. Biz de size teşekkür ediyoruz bu konuyu gündeme getirdiğiniz için.
Peki şuradan devam edelim hocam isterseniz. Birçok farklı üniversiteyle, aynı zamanda birçok farklı ülkeyle işbirliği içerisindesiniz bu projelerle.
Evet,
Bu projeleri arttırma noktasında uluslararası bazda da baktığımızda neler görüyorsunuz?
evet, evet,
Ve genel olarak aslında membran teknolojisi, az önce anlattıklarınızdan yola çıkarak şunu da söylemek gerekiyor belki. E, Temiz bir çevre, düşük maliyet ve aynı zamanda e, insanların direktman ilgileneceği veya doğrudan insanlara katma değer sağlayan bu projeler.
evet, evet, katma değer, evet.
Bunlardan bahsedelim.
Şimdi e, uluslararası bazda yürüyen projelerimiz de var.
Hı hı.
E, TÜBİTAK desteğiyle e, Almanya, Kore, Türkiye'nin ortak olduğu bir e, proje var.
Hı hı.
Bu e, uluslararası işbirliği projesi. Bu proje kapsamında e, membran biyoreaktör dediğimiz özellikle evsel atık sularının arıtılıp <coughs> e, e, geri kazanılmasına yönelik bir proje.
Hı hı.
Burada e, özel mikroorganizmalar e, sentezleyerek membranların en büyük problemi olan membran yüzeyinin tıkanması probleminin e, aşmaya çalışıyoruz.
Ortadan kaldırmaya çalışıyorsunuz.
Evet. Şu anda her dört ayda bir bu e, projenin ortağı olan kurumlarla e, workshoplar yaparak, çalıştaylar düzenleyerek bu konuyu e, gündeme getiriyoruz. Aralıkta da yine Türkiye'de bunu e, workshopların üçüncüsünü Türkiye'de düzenleyeceğiz.
Bundan bir gerçekleştireceksiniz. Bu da hem dünya çapında bu konuda çalışma yapan e, insanların ve ekiplerin bir arada olup kimin nerede ne yaptığını görme açısından oldukça önemli.
Evet. Evet. Bir araya gelmesini. Evet. Evet.
Hocam çok fazla sorun var ama kapatmadan mutlaka değinmek istediğim birkaç nokta daha var.
Evet.
E, burada verdiğiniz hizmetler, bildiğim kadarıyla dört tane farklı hizmetiniz vardı.
Evet.
E, teknik danışmanlık, membran e, otopsisi, arıtabilirlik e, hizmeti ve analiz listesi gibi.
Evet.
E, bu hizmetlerden çok kısaca bahsetmek istiyorum.
Evet. Evet.
Ve bunun yanı sıra bununla bağlantılı olarak da bu hizmetleri almak isteyen sanayideki İTÜ'lü insanların ya da İTÜ mezunu insanların şirketlerinin ve kuruluşlarının burayı kullanma noktasında bir pozitif ayrımcılığa e, maruz kalıyorlar mı?
Evet. Evet. Şimdi e, burada e, hem kamu kurumlarına hem özel kurumlara e, teknik danışmanlık bazında arıtılabilirlik, otopsi hizmeti konularına değişik hizmetlerimiz oluyor. E, Şimdi burada isterseniz otopsiyle ben başlayayım.
Evet.
Membran otopsisi diyoruz biz bunu. İnsan otopsisi tabii vardır ama membran otopsisi nereden çıktı?
Hı hı.
Az önce bahsetmiştim. Membranların en büyük problemi tıkanması.
Hı hı.
Membranın yüzeyi tıkanıyor ve e, filtreden daha az su veya atık su geçmeye başlıyor.
Evet.
Şimdi biz burada e, tıkandı. Belli bir sonra, sonra bunlar atılıyor, membranlar kullanılamaz hale geliyor.
Kullanılamaz hale geliyor.
Şimdi burada membranlar nasıl kirlenmiş? Siz bunun problemini, çözümünü bulmanız lazım ki sonraki uygulamalarda daha bunun iyi önlemlerini alabilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi membran otopsisi dediğimiz membranın nasıl kirlendiğini, hem biyolojik olarak hem kimyasal olarak nasıl kirlendiğinin değişik cihazlarla analiz edilip bunun çözülmesidir. Bu konuda Türkiye'de şu anda e, özel kurumlar özellikle bu membran otopsisini yurt dışında yaptırıyorlar. Çok pahalı e, şekilde e, yurt dışına gönderiyorlar ve uzun süreler alıyor tabii bu. Biz bunu daha kısa sürede daha ucuz, düşük maliyetle bunu burada gerçekleştirebiliyoruz.
Düşük maliyetli.
Bir diğer yaptığımız arıtılabilirlik hizmetleri. Özellikle e, kamu kurumları, e, e, özel kurumlar, işte az önce bahsetmiştim, tekstil sanayi, petrol sanayi gibi buralarda arıtılabilirlik hizmeti gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Bir arıtma tesisinin kurulmadan önce kesinlikle bir pilot çalışmasının yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle özel atık sular için bu geçerlidir. E, buralarda bu hizmetleri yapabiliyoruz. E, hem lab ölçeğinde hem pilot ölçeğinde. Bunun yanında yine e, sanayiye yönelik e, e, su analizleri e, ve atık su analizlerini burada gerçekleştirebiliyoruz.
Ee, İTÜ'lülerle ilgili olan bağlantıya da cevap verelim.
Evet. Şimdi e, tabii İTÜ mezunları özel firmalarla olan ilişkilerimiz daha iyi. Çünkü sürekli olarak onların burayla bir irtibatları olduğu için e, e, Onlara karşı olarak buradaki imkanları e, İTÜ e, belli indirimlerle burada onda buradaki imkanları kullanabilmeleri e, mümkün.
Hı hı. Hı.
E, hepsini bekliyoruz, özellikle İTÜ.
Ama bütün sanayicileri aslında buraya bekliyorsunuz.
Bu tabii e, sonuç olarak sadece İTÜ e, şirketleri veya e, mezunları değil, bütün e, kamu ve özel kurumlara kapımız her zaman açık ve onlara her türlü desteği vermeye hazırız.
Hocam çok teşekkür ederiz. Vaktinizi ayırdınız, bizi burada ağırladınız ve kapılarınızı bizlere açtınız.
Evet. Evet.
Yaptığınız çalışmalar için de aynı zamanda teşekkür ederim.
Ben de size çok teşekkür ederim. Tekrar bu konuyu gündeme getirdiğiniz için.
Bundan sonraki çalışmalarınızda yine aynı şekilde hem ulusal hem uluslararası boyutta çalışmalarınızı büyük bir heyecanla ve merakla bekliyoruz.
Evet.
Ve yeniden sizlerle daha başka projelerle ilgili yeni programlar yapmak istiyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz.
Aktüel Bilim'in bu haftalık sonuna geldik. Haftaya bilimin farklı bir köşesine ışık tutmak için farklı bir yerde farklı konuklarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.